Bahane Bey'in video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Alcatel tuşlu telefon format atma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Alcatel tuşlu telefonun sesi aç ve güç düğmelerini kısa bir süre boyunca bası tutmanız gerekiyor. Format menüsü karşınıza girecektir. Buradan onay veriyorsunuz. Bu sayede Alcatel tuşlu telefona format atabilirsiniz. Ya da şunu da yapabileceksiniz. Alcatel tuşlu telefonun direkt olarak fabrikaların dönüş seçeneği üzerinden de format atılmasını sağlayabileceksiniz. Formatla birlikte Alcatel tuşlu telefonda ne bulunuyorsa yani resimler, işte menüler hepsi silinecektir. Önemli olan ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmektir. Bu sayede Alcatel tuşlu telefona format atabilir ve her şeyi silebilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli ise birlikte Alcatel tuşlu telefon format atma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeyi çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz hoştan beğen butonunu kımayı unutmayın. Kanalımın abone olmayı lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.